Ben şu talimatı verdim arkadaşlara. Her ilçemiz İDAK benzeri bir arama kurtarma birimi kuracak. Gönüllü. Hatta başlamışlar, gördüm. Bir iki arkadaş onunla ilgili toplantı yapmış. Süre verdik zannediyorum yaz başında. Şimdi İDAK'ın güzelliği şu, içinde marangozu var, içinde efendim inşaat ustası var, soğuk demircisi var, demircisi var. Onlar her biri işin ehli ve o sahada iş görebilecek adamlar. Böyle bir ekip kuracaklar. Biz destek vereceğiz ve sizi o ekiplerin eğitilmesine görevlendireceğim belli bir aşamadan sonra. Ben bileceğim ki Rize'de bize gönüllü sekiz yüz kota konulmuş bakanlıkta ama ben iki bine çıkardım onu. Dedim ki en az iki bin gönüllü adam oluşturacağız. Haydi dediğimizde, Bismillah dediğimizde biz diyeceğiz ki buradan en az on ekip, yirmi ekip çeşitli evsaflarda çıkarabilelim. İkinci görevimiz de İDAK ve e, Fındıklı'daki ekibi, AKUT'u, onları da o gönüllülük hani merhaleleri var ya, birinci düzey, ikinci düzey, üçüncü düzey. Onları da o düzeylerde sizin ayarınıza getirebilmek. Afet yaşayan bir coğrafyadayız. Her şehir kendini bu şekil hazırlasın diye İçişleri Bakanlığımız bu seneye yüz bin AFAD gönüllüsü planlıyor. Biz onu çıtayı bir tık daha yukarıya çıkaracağız. Her ilçe bir e, gönüllü AFAD timi oluşturacak inşallah. Bu seneki hedefimiz e, hem de teçhizatıyla, yavaş yavaş araç gereciyle, efendim kılık kıyafetiyle, birbiriyle çalışma imkanıyla birer takım oluşturacağız.